Sizce biz gücümüzü nereden alıyoruz? Profesyonel ekibimiz ve sistemli çalışma prensibimizden mi? Yoksa sağlam işçiliğimiz ve kaliteli malzemelerimizden asla ödün vermememizden mi? Doğaya olan saygımızı daima sürdürerek yeni nesil için geleceğe ışık tutarak mı? Her gün yeniden bizimle birlikte doğan güneşten aldığımız güçle profesyonel ekibimiz, nitelikli iletişim ağımızdan mı? Daima ileriye dönük çalışmalarımızla mutlu müşteri portföyümüzü arttırmaya devam ediyoruz. Yeni nesil projelere ve doğaya umut olma yolunda kaynağımız olan güneş. Solarkenti yarını bugünden kuranlar için ışık olmaya devam edecek. Solarkenti, güneşin doğduğu her yerdeyiz.